İçköy Mahallesi, sosyal ve kültürel tesis çalışmaları devam ediyor. İlçe genelinde altyapı yenileme çalışmalarımız devam ediyor. Kapalı Pazar Hastane arasındaki kaldırım çalışmaları devam ediyor. Belediye Başkanımız Nejat Ferit Eczacıbaşı İlkokulu açılış törenine katıldı. Boztram istasyon yapım çalışmalarımız devam ediyor. Boztram kart dağıtımı tahsilat birimimizde devam ediyor. Cumhuriyet Meydanı, Kapalı Çarşı yenileme çalışmalarımız sürüyor. İlçe genelinde asfalt çalışmalarımız devam ediyor. Belediye Başkanımız Bozüyük Belediyesi Eğitim ve Spor Kulübü'nün hazırlık maçına katıldı. Sümbül Sokak'ta arızalı projektörler değiştirildi.